Yıllardır sana yalan söylediler, sana iyi davrandılar. Ama buraya kadarmış. Annenle babanın katili Ahmet Sayer'dir.
Ee, o zaman ben gideyim. Bir şey olursa siz haber verirsiniz değil mi?
Veririm, merak etme. Sağ ol. Efendim?
Can nasılsın?
Nasıl olayım, iyiyim işte. Getirdik hastaneye, başında bekliyoruz.
Anladım. İyi. Tamam ben seni sonra ararım yine, olur mu?
Ne oldu? Senin sesinde bir tuhaflık var. Bir şey mi oldu?
Yo. Melis sorayım diye aradım canım. Yani.
Sağ ol. Doktor gelecek şimdi. Onunla konuşacağız. Sonra haber veririm ben sana.
Tamam, tamam.
Otursana Barış'cığım. Barış'cığım, geçen gün çok keyfini kaçırdım. Gerçekten özür dilerim.
Alakası yok hocam.
Olmaz olur mu? Hiç üzerime vazife olmayan şeylere karıştım.
Belki de siz haklısınız. O gün inanmak istemedim. O yüzden size sert çıkıştım ama... belki de siz haklısınız. Yani insan bazen en yakındakine bile güvenmek istemiyor.
Nasıl yani?
Şöyle. Amcamdan gelen mektupları biliyorsunuz.
Evet.
Mektupların amcamdan geldiğini sanıyordum. Yanılmışım.
Buyurun.
Merhaba. Demet ben, Beyci Hanım'ı ziyarete gelmiştim ama.
Buyurun Demet Hanım.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi bu gerçek mektup değil, öyle mi?
Aynen öyle.
O mektup nerede?
Bilmiyorum. Yani kimde olduğunu da bilmiyorum. Belki de yok etmişlerdir. Ama tek bildiğim şey var. Bu mektubu yazanlar benim gerçek mektubu okumamı istemedi. O yüzden de ne yapacağımı bilemedim. Sizinle konuşmak istedim.
Daha ileri gitme bence Barış.
Ne demek o şimdi?
Tehlikeli sularda yüzüyorsun. O demek.
Ama siz kendiniz geldiniz. Yani siz bana anlattınız her şeyi. Şimdi neden böyle söylüyorsunuz?
Evet, ben geldim ama...
Aması yok bunun. Madem bana geldiniz, şüphelendiğinizi söylediniz, bana yardım etmek zorundasınız. Bunu ben tek başıma çözemem. Ha, yardım etmem diyorsanız da ben başka bir şey düşüneceğim. Düşünmem lazım.
O zaman ben ne istiyorsam onu yapacaksın. Öncelikle bu mektuptan kimseye bahsetmeyeceksin.
Neden?
Sen beni dinle. Sonuçta sorun yok. Yani sana bu mektubu yollayan eline geçtiğinden emin değil mi?
Öyledir herhalde.
Güzel. Ee, o zaman kafanda hiç soru işareti yok. Her şey normal. Hiçbir şeyden şüphelenmiyorsun. Sayarlara her zaman olduğundan daha yakın olacaksın. Benim hakkımda hiçbir şeyden bahsetmeyeceksin. Benimle konuştuğunu, görüştüğünü kimse bilmeyecek. Tamam mı?
Tamam.
Güzel. Ben de elimden geldiği kadar sana yardım edeceğim.
Yalnız benim aklıma takılan bir şey var.
Nedir?
Siz neyin peşindesiniz?
Onu da anlatacağım. Bir gün. Şimdi değil.
Bana ihtiyacınız olursa seslenirsiniz.
Çok sağ ol. Beycanım. Ben buraya neden geldim, niye geldim, ne söyleyeceğimi... Allah'ım hiç bilmiyorum. Ama elime bir mektup geçti. Bu sizi de ilgilendiren bir mektup ve ben bunu açıp okudum. Öyle bir durumdayım ki şu an ben ne kimseye bunu sorabiliyorum, ne Barış'la konuşabiliyorum. Siz biliyorsunuzdur o mektupta yazanlar doğru mu? Ne olur. Ne olur bir, bir işaret yapın gözünüzle ya da elimi sıkın ama ne olur. Doğru mu gerçekten? Ah- Ahmet Sayer gerçekten
Efendim?
Ahmet Bey, e, bir hanım geldi. Behice Hanım'ın ziyaretçisi. Demet Hanım. E, ben de sizi aramak istedim. Bir mektuptan söz etti.
Tamam Zeynep yeter artık. Neden böyle yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum yani düşünüyorum sadece.
Ne düşünüyorsun?
Ee, şey yani doğum günü falan ya şimdi bir şey almak gerekir.
Sen merak etme ben hallederim.
İyi.
Tamam.
Oha lan! Önüne baksana. Arkadaşlar biraz yavaş.
Ne yapıyorsunuz?
Yo, ne haber? Oturuyoruz. Gel otur.
Beyce teyze nasıl?
Aynı. Bir değişiklik yok. Ya ben aslında sana şeyi soracaktım. Hani geçen gün Ahmet amcayla konuşmuştuk. Siz bizi davet etmiştiniz.
Hı hı.
Ben de hayır demiştim. Ben düşündüm de belki size gelirsek daha iyi olacak. Yani ne bileyim, eğer kabul ederseniz.
Harika. Çok güzel.
Teklifiniz hala geçerli yani.
Manyak mısın? Tabii ki de geçerli. Yani ne bileyim kabul edeceğini hiç düşünmemiştim.
Ya düşündüm de okula geliyorum. Hep aklım anneannemde kalıyor yani evde kalıyor. Evet yanındaki bayan iyi ama belki sizle daha iyi olur.
Yo, harika. Ben babama haber veririm. Akşam halleder.
Hem yalnız kalmazsın, hep Kerem'le bir arada olursunuz.
Evet, güzel olacak.
Çok sevindim ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.